Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, artificial love, artificial love.
Bugünkü konuğumuz 2022 model makyajlı 5 serisi. Makyaj operasyonunda neler değişti, ne donanımlar eklendi bu videoda inceleyeceğiz. Daha fazla söze gerek yok. Anlatmak için çok heyecanlıyım. O yüzden önünden başlayalım. Hadi gelin. Her zaman olduğu gibi ilk olarak farlarından başlayalım. BMW LED far sistemine sahip, krom detaylarla kaplanmış. Burada bir adet BMW LED yazısı da buraya konumlandırılmış. Farların yapısı da yine makyajsız versiyonundan daha farklı ve daha hoş bir far yapısına sahip. Yine BMW'nin meşhur böbreklerine bakacak olursak yine krom detaylarla kaplanmış böbrekler bizi karşılıyor ve logo da yine değişti. 50. yıl BMW logosu da bu makyajlı 5 serisinde geliyor. Yine tampon altında da yine bu araba M Sport donanımına sahip olduğu için yine tamponun altında farklı bir detaylar ve daha spor detaylar da konulmuş. Yine yan kısımda da bu arabanın M Sport olduğunu belirten bir M ibaresi de buraya konumlandırılmış. Yan tarafına bakalım. Yine bu araba spor donanıma, yani M Sport donanımına sahip olduğu için yine kapı pervazları ve arabanın genel yapısı parlak piyano bilekte kaplanmış. Yani bu arabayı daha ayrı sportif bir hava veriyor. Ve 18 inçlik yine 50. yıl logo ve onun altında M ibaresini belirten bir logo da bu jantların içine konumlandırılmış. Gerçekten hoş ve sportif durmuş. Arka kısmına bir bakalım. Yine makyaj operasyonunda arkadaki LED stoplar daha farklı bir duruma bürünmüş. 520 logosu sağ tarafa konumlanmış ve yine 50. logo da burada bizi karşılıyor. Ve tampon altyapısında da solunda ve sağında yer alan krom detaylarla kaplanmış gerçek egzoz çıkışları da gerçekten arabaya daha bir güzel hava katmış, daha sportif durmuş. Ve gelin şöyle bakalım. Şuradaki BMW logosu da gerçekten LED stop'a oldukça güzel durmuş. Yani BMW'yi belirten bu logo da buraya konumlandırması gerçekten hoş durmuş.
520i'nin bagajını inceleyelim. Yine her zaman olduğu gibi ilk olarak anahtarını göstereyim sizlere. Diğer BMW modellerinden gördüğünüz bir yelken formuna sahip bir anahtar. Şurada da M ibaresi buraya konumlandırılmış ve şuraya basılı tuttuğunuz zaman bak elektrikli bagaj tamamen açılıyor. Yine tekrardan söyleyeyim, bu araba elektrikli bagaj sistemine sahip. Bagaj hacmi de oldukça güzel. Diğer segmentindeki rakiplerini beklentileri karşılayacak bir bagaj alanına sahip. Ve buradaki tuş vasıtasıyla da elektrikli bagajı kapatabilirsiniz. Ve bagaj kapandı. 520i'nin arka koltuğundayım. Ben 1.79 boyundayım. Sürüş pozisyonum bana göre ayarlı. Ayaklarım rahat bir şekilde koltuğun altına girebiliyor. Dizlerimle koltuk arasında bir karış kadar bir pay var. Ama ne yazık ki başımla tavan arasında bir karıştan çok çok az bir pay var. Yani özellikle ben bu arabanın hani bu kadar geniş olmasını, bu kadar büyük olmasını çok beğeniyorum. Ama ne yazık ki arkada oturacak kişilerin, özellikle 1.85-1.90 boyunda oturacak kişilerin hani arkada pek rahat edeceğini özellikle tavan anlamında söyleyemem. Çünkü tavanı biraz alçak. Yan kısımlarına bakalım. 2 adet makam perdesi sunuluyor. Şu şekilde kaldırabilirsiniz ve kelebek camında makam perdesi var. Bura yine farklı bir detayla kaplanmış. Gerçekten gölge oyunu yapılmış gibi güzel bir malzemeyle kaplanmış. Ve Harman Kardon sistemi de arkada yine sunuluyor. Ve eşyalarınızı koyabileceğiniz içi kumaş ile kaplanmış bir cepte sunuluyor. Ve koltuk arkası cepleri de sürücü ve yolcu koltuğunda da var. Ve ben iX3 testinde de söylemiştim. Hani iX3'te fileyle kaplanmıştı. Pek beğenmediğimi size orada da söylemiştim. Ama 5 serisinde buranın yine koltuk ile aynı bir renkle, aynı bir deriyle kaplanmış oluşu gerçekten arabayı daha da premium bir hava katmış. Kol dayamasına bir bakalım. Buradan indirdiğiniz zaman şu tuş vasıtasıyla ikili bardakla ulaşabiliyorsunuz. Ama buradan ne yazık ki eşyanızı koyabileceğiniz bir alan sunulmuyor. 2 adet havalandırma menfezi. Onun altında ne yazık ki bir dijital klima yok. Sadece buraya küçük bir alan konulmuş ve 2 adet Type-C USB portu ve bir adet işte soket girişi de bu arabada sunuluyor. Ve 2 adet okuma ışıklarında bu arabada sunuluyor olması da gerçekten güzel.
5 serisinin direksiyon başındayım. İlk olarak kapı kısmından başlayalım. Ve gördüğünüz gibi burada opsiyonel olarak alabileceğiniz Harman Kardon ses sistemi sunuluyor. Ve burası da yine arka koltukta da söylediğim gibi güzel, böyle farklı, güzel bir hissiyat veren bir malzemeyle kaplanmış. 2 adet hafızalı koltuğu ayarlayabileceğiniz tuşlar buradan sunuluyor. Ve kapı açma tuşları ve ayna ayarlamaları ve arka cam perdesinin tuşu da yine kromla kaplanmış ve buraya bastığınız zaman arka cam perdesi de açılıp kapanabiliyor. Ve burada da büyükçe bir eşya gözünün sunuluyor olması da gerçekten güzel ve onun üstünde de yine Harman Kardon ses sistemi ve hemen onun yanında da arka bagaj kapağına, yani elektrikli bagajı açabileceğiniz bir tuş sunuluyor. Direksiyon ve göstergeye bakacak olursak yine direksiyonun M direksiyonu, zaten bu araba M donanımına sahip ve bu M direksiyonun hissiyatı ve tutuşu da gerçekten güzel. Ve tamamen dijital gösterge ve onun üzerine de M ibaresinin konuluyor olması da gerçekten güzel durmuş. Ekran kısmını inceleyecek olursak yine makyajsız versiyonundan daha büyük bir ekran yapısına sahip. Gerçekten çok büyük bir ekran bu. Ama bu arabaya gerçekten daha da teknolojik ve daha da premium bir hava katmış. Ve şunu da söylemek istiyorum. Buradaki Sport, Comfort ve Eco Pro 3 tane sürüş donanımını buraya bastığınız zaman ekrandan görebilirsiniz. 3 adet sürüş profili sunuluyor. Start Stop ve Start Stop sistemi, dur kalk sistemini açıp kapatabileceğiniz tuş sunuluyor. Dörtlü flaşör ve yine buraya bastığınız zaman diğer BMW modellerinde gördüğünüz gibi güvenlik sistemini buradan ayarlayabilirsiniz. Orta kısmına bakacak olursak sürücü ve yolcu koltuğun hafızalı koltuğu, çift bölgeli dijital klima ve buradan radyo kanalları ayarlayabileceğiniz bir tuş buraya konulmuş. Şu eşya gözüne bakacak olursak 2 adet bir bardaklık sunuluyor ve onun önünde de kablosuz şarj, yani telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir kablosuz şarj sistemi sunulmuş ve hemen onun gerisinde de bir adet USB portu da sunulmuş. Anahtarımız da bu şekilde. Ve yine diğer BMW modellerinden de yine gördüğünüz gibi arkası deriyle kaplanmış bir joystick vitesi de 5 serisinde sunuluyor. Ve büyükçe bir touchpad ve onun hemen önünde ve arkasında da menü kısa yol tuşları da sunuluyor.
Ve buradan auto hold tuşu, onun hemen üzerinde de park freni de sunulmuş. Kol dayamasına bakacak olursak buradaki tuş vasıtasıyla içi kadife ile kaplanmış, eşyalarınızı rahat bir şekilde koyabileceğiniz bir kol dayama alanına sahip. Torpidosunu bir inceleyelim. Yine kilitli bir torpido sistemine sahip ve açtığınız zaman yine sizi kadife bir malzeme ile karşılıyor. Ve diğer segmentlerindeki gibi yine eşyanızı koyabileceğiniz yeterli seviyede bir sunulan bir torpido alanına sahip. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber makyajlı 5 serisini detaylı bir şekilde inceledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.